Hepinize arkadaşlar bu sizlerle birlikte görüyoruz tekrardan ee, şey yapacağız. Bu sizlerle birlikte bir şey diyeceğim, reklam veriyor mu sen? Hakikaten reklam uygunsuzdu. Ee, tamam, reklamı göstermemeye çalışacağız. Bugün sizlerle birlikte AŞKO KUŞKO Granny oynayacağız. Direkt başlayalım, Granny hep oynuyoruz. Baktım bir tane bir arkadaş yükledi, tamam mı, böyle güzel etraf Barbie Barbie, bak tam şu tarafta Barbie var. Canım çekti. Kardeşim görmesin bunu. Aa ben de oynayayım ben de oynayayım falan diye başlar hemen. Neyse direkt harita alıyoruz. Acep bir şey olmaz. Agulu gulu bulu. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne ne? Yaşımı mı soruyor? Bu ne amına koyayım ya? Müziğe bak. Anasını satayım, yaz keşke gelmesi. Ya o. Neyse dilde değişebilir. Suudi Arabistan bile var amına, Türkiye yok. Ha biz ibneyiz ya zaten. Mahallede veletler var, o yüzden yaz gelmesin diyorum. Abi vuracağım, ölecekler hepsi tek tek ya. Bir tane velet var öyle. Küçücük bir şey. Bula bana bulaşıp duruyor ya. Yapıp duruyor. Fırlatacağım onu çöp kutusuna şimdi. Neyse başlık etraf e, Barbie'li Barbie'li gar Gargamel amına. Barbie. Şimdi burada gene beni kurtarıcı yok yazmıyormuş. Ha. E, burada AŞKO KUŞKO Granny var. Bu ne abi? Ananı sikeyim. O etraf çok güzel lan. Karı olasım geldi. Ay Barbie olasım geldi. Şimdi geliyor bu yarma. Ona bakalım lan, o Granny'nin totosuna bakalım lan. Ne bir kalpli don mu giymiş? Ne yapmış o? Sokacağım Suriyelilerin amlarına. üç saat gelemiyor lan, bakayım nerede bu? Ya gelirse bir anda? Siz duyuyorsunuz mu? Fıt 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 yürüyor. Bu bug'da mı? Bug'da kaldı bu. Hı. Aa kapat kapat kapat. Gerizekalı az önce bug'da kalmış. Ananı sikim, bu ne hız? Aa, ne haber? Bu bug'da kalıp duruyor abi. Ay tam bir neydi lan? Ay tam bir kaygana oldu. Kaygana. <gasps> Bu gerizekalı bug'da kalıyor. Lan buruşuk. Oyunu bu arada hep bug'lı maglı, bug mag var hep. Çok bug var ya. Neyse bu oyunu niye çekiyorum diyeceksiniz. Bu evden kaçmam gerek. Tabii de Enes Batur'dan girip kapı çekmedim. Neyse bu gerizekalı bug'da kalıp duruyor. O yüzden ben bu oyunu kolayca bitiririm. İlk defa da videoda büyük ihtimal Granny'yi bitireceğiz. Direkt başlayalım. Şöyle her yere etraf bembeyaz fıstık gibi şu an. E, aşk kokuşu Granny her yerde. Hani bug'da kalıyordun az önce lan? Duvarlar böyle mektuplu kalpli bir şeyler.
Aile var aile. Bunlar boş. Çekiç nerede? Burada mı çekiç? Burada bir sikim, bu ne? Aa! Kepçe. Ay kepçe ne? Bu ne bu? <gasps> Çok uzaktan vuruyor oha! Çok uzaktan vuruyor tak diye ya. Halı saha videosu çekiyorum diyor. Çekeyim diyorum da üşeniyorum ya. <laughs> Kadro ayarlayacağım da, kameraman bulacağım da Esat abi gibi güzel çeken olmaz. Pırtlayacak bir yerde şimdi. Bir de uzaktan vurabiliyor ya. Ay sinekler. Vız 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 vız. <laughs> Ya ne komik ya, ne şakacı insansın ya. Lan kız! Gel lan! Gulu gulu. Gel gel, gördün mü sonunda gergedan kolunu, gel. Allah'ın hıyarı. Allah'ın hipopotanı. Gün yapan karılardan bir tanesi işte bu. Lan gel. Gel gel gel. Oy sen yürüyemiyormuşsun da takılıyormuşsun sen. Gelirsem sikersin beni ama. Gelirsem bu arada vurur. Aa! Bug'dan kurtarayım diyorum ama siker beni. Ya amına koyayım ya. Paytak paytak çıkmaya çalışıyor bir de. Dur arkadan yardım edeyim. Dur la dur kız dur, geliyorum dur. Geliyorum dur. Evet şimdi bug'da kalmaz. Şimdi bug'da kalmaz bu. Ah. Ya siktir git, senle mi uğraşacağım, ben oyunu bitirmeye gidiyorum ya. üç saat bug'dan çıktı yok. Adam akıllı oynayamıyoruz şurada ya. Ay çok güzel. Ay her yere koymuşlar, çok güzel ya. Bugün aşkı kuşkoluğum tuttu. Şaka yaptım. Parça yok lan etrafta, harbi diyorum. Araba nasıl? Arabayı kesin Barbie'li sarmışlardır abi, biliyor musun? Oha çok güzel lan. Aga bu bak. Ananı satayım, altıma sıçtım. Kol ses, sesi full verdim siz duyun diye de. Aa! Bug'dan çıkmış. Bug'dan kurtulmuş göt. Ne var lan orada kız? Ne var orada? Nasıl tepiniyor ya? Çok tatlı değil. Şişko piç. Ya arkadan bir müdahale gelmez lazım sana. Sana bir arkadan müdahale lazım. Ay geldi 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 geldi. Ya sen ne kör topal bir insansın ya. Dur arkadan bir girişeyim sana. <laughs> Burnumu iki dakika karıştırmaya gelmiyor. Ananı sikeyim ya. Allah'ım ya. Bence bu bug'da kalmıyor. Bu ne abi biliyor musun? Hani görüş açısı şöyle ya. Sen burada olmadığın zaman, burada olduğun zaman seni görmüyor. Bu böyle bir gerizekalı. O yüzden bunun görüş açısında <laughs> olmazsak oyunu net bitiririz ama olursak peşimizden fıtı fıtı geliyor.
Aşk kuşu Granny. Ya çırlama çırlama! Doğurup doğurup atıyorlar sokağa ya. Bakmaya da bakmıyorlar ya. Tanıyorum ben bunların. O kadar normalde konuşma. Ben de o kadar dışarıda top oynadım ama. Bunları doğuruyorlar. Gece geliyor eve amına. Şatkan geldi. Şatkan ucu. Neyse bu aşk kuşu Granny'nin götten bir vuralım basalım şuna bir. Hayır, hayır, hayır. Bug'da kalman lazım senin. Senin bug'da kalman lazım. Hayır ya. Ya bug'da kal! Çok fazla döndük. Bence açısından çıkmışızdır. Salak, ben biliyorum oğlum ben bunu. Neyse biz oyunu bitirmeye bakalım. Ben şu an hard'a aldım. İlk defa Granny oyununu bitireceğiz herhalde. Bitirirsek bu arada fena olur. Ama adam bug'da kalıp duruyor, umurumda değil. Bu oyunu bir kere oynayacağım. Daha da oynamayacağım, söyleyeyim şimdiden. Daha da bir sikermez. Kaç. Hey! Kapı var. Oho, devirmediğimiz şey kalmadı ya. Ay nerede bu kız ya? Ay merak ediyorum ondan. Ay dışarısını çok seksi yap. Çok güzel yapmışlar. Aa karpuz. Vay anasını bilmiyorduk. Şu an şu an galiba keseceğim falan diyor da ben o yüzden sanki, sanki İngilizce biliyormuş gibi havalı olmaya çalıştım ama. Bu arada biliyorsunuz ki şu an Granny'de şurada delik var. Bunda yok. Aha. Gidip ee, şeyi de bitirdik. Playhouse'daki o şeyi de bitirdik. Ve ben de oyun kasıyor şu an ya. Bir tane daha bulacağız. Çok şey istiyorsun ha. Unutmuşum bayağı ya. Aha kolu bulduk. Aslında var ya Sigma Granny yapacaklardı böyle açık kuşu değil de böyle Sigma Sigma gelecekti orada böyle. E, Giga Chat mi neydi amına koyayım. Böyle gidecekti ortalıkta amına koyayım. Evet şimdi bu bug'dan kurtuldu diye biliyorum galiba. La kurtulsaydın gerizekalı bir karısın ya. Allah'ın evde kalmış, sömürmüş, pörsümüş, gergedan ayı, kitapsız, hayvan it. Aa, buraları ben açmadım ki. Allah çarpsın ben açmadım buraları. Aa, ay amına koyayım ya. Aa! Kız ne haber? Bayağıdır görüşmüyoruz ya. Yazık lan. Tükü, ben bu şu an gerçek olsa tükürürdüm kafasından. Bir koyardım balgamı amına koyayım. Ay! Düşüyordum ha. Çok pis korktum düşeceğim diye. Kızça buradayım, gel gel. Ananı sikeyim, biliyordum böyle bir şey olacağını. Lan moruk. Aa geliyor. <laughs> Lan. Moruk. Aa geliyor. Ya mal mal. Mal. Takılma sağ solda. Siktikle bakıyorsan ye. Sese duyarlı falan da. Ay!
Amına kodumun ağzını... Ne? Bitti mi? Ağzının içine düştük kadının ya. Ay burada öpüyor. Ay hoş oldum. Son el oynayacağım. Extra locks falan açtım. Zor olsun yani, zor zor. Şu an çok kolay çünkü geri zekalı kadın bug'da kalıyor yani, bug'ından yararlıyorum yoksa. Extra locks'ta falan yok ha. Ay şey, Darker falan yok ha, baksana etrafa. Bu nasıl Darker amına koyayım? Darker bu arada ne e, bilmeyenler varsa işte karanlık oluyor biraz da etraf. Mesela burada sen şu e, kutuları falan göremezsin. Karanlık oluyor işte. Mal anlatır gibi anlattım ama kusura bakmayın. AŞKO KUŞKO GRANNY'nin ağzı... Ne? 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 Kapalı lan burası. Gerçek Granny'de var mı böyle bir şey? Allah çarpsın de. Harbi gidiş yokmuş lan. Ya nerede bug'da kaldın fıtı fıtı? Ay! Nerede bug'da kaldı fıtı fıtı sesler gelip duruyor ya. Gelip bunu arıyoruz bir de sağda solda ya. Bir de bununla uğraşıyoruz ya. Hızlı çıkmam lazım. Çık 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 çık. Geldi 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 geldi. Arkamda mı? Arkamda mı? Da bug'da kalmıştır. <gasps> Bug'da kaldım. Shotgun. Kovayı düşürdük. Shotgun. Granny can yer. Pensem düştü, alabilir miyim? Granny can yer falan dedi. Devamını okuyamadım ama. Nerede bu karı? Allah Allah. Neredesin ya? Şurada mısın? Tamam, bu oda değil. Şuraya atlayabiliriz. Ama çıkarız sıçarız. Dur, düşmeden önce bir bakalım. Gidiyorduk aşağı. Ne lan gıç? Popo. Allah'ın moru. Buruna bak. Bak da kala kala geliyor amına koyayım salak. Neyse hızlı hızlı bitirelim ya. Şu odaya hemen girelim. Gördü beni amına koyayım moru. Kaç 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 kaç. Ay! Yemin ederim böyle bir şey yapacağını biliyordum. Koşu yoluma gidecekti ya. Koşu yolumdan geleceğini biliyordum yemin ederim. Var ya, öyle bir şey yapacağını aklımdan geçiyordu oç. Enes Batur. YouTube budur Enes Batur. YouTube budur. Bug'dan çıkamıyor bu ya. Ya karı. Karı beni yorma karı. Hayır yapma bir şey öyle. Öyle bir şey yapma hayır. Eğer bu da bug'da kalırsa sıçarız. Ay sen ne tatlı, ne çirkin, ne buruşuk insansın ya. Yürüyüşe bak. Battaniye giydirmişler sanki. Tamam, teyzemiz yavaş yavaş gitti.
Ne? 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 Oğlum ne alaka bana vurması ya? Ağzına sıçayım senin. Ah. Son anda girdim. Hayır hayır hayır. Git. Kış. Kış. Dombik. Abi çok bug'da kalıyor. Aşırı fazla bug'da kalıyor. O yüzden oynayamıyorum. Normale alacağım, oynayacağım, oynayamıyorum ama. Ama etraf güzel lan, cici bici böyle. Reklamı kapatmasam reklamı götüme kadar sokacak. Ne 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 ne? Kurtulamıyorum. Kurtulma yok. Böyle bir şey olamaz. Çıkamıyorum, böyle bir şey olamaz. Kurtuldum. Kurtuldum. Garip bir şekilde kurtuldum. Kutuları üz- üzerine attım, gelemiyor. Mu acaba? Mesafe yemin ederim en az beş karış vardı orada. Şimdi bu sefer kafamızı kesiyor. Hiç yakışmıyor AŞKO KUŞKO Granny'e. Hiç yakıştıramadım. Burada niye beyaz lan, kefen giymiş gibi amına koyayım. Neyse arkadaşlar, video kadar güzel, abone olmayı like unutmayın. Ben bunu bir kere videosunu çekeceğim demiştim. Sonra bir daha gösteri abone olmayı like unutmayın. Güle güle, bay bay. Boom.